Ayasofya'daki İslam mührü. Ayasofya Camii'nin alameti şahanesi olan devasa büyüklükteki hat levhaları, dünya sanat tarihine adını kazımış eşsiz sanat eserleri olarak bizi karşılıyor. Yapıldığı ve yerlerine yerleştirildiği andan itibaren cemaati şerefle karşılayan levhalar yaklaşık 170 yaşında. Dönemin Bakanlar Kurulu'nun 24 Kasım 1934 tarihinde aldığı kararla müzeye dönüştürülen Ayasofya, ilk olarak ne yazık ki bu eşsiz levhalardan arındırılmak istenmiştir. Fakat levhalar Ayasofya'nın kapısından büyük olunca dışarı çıkarılamamış, yeniden monte edilmeyince de uzun yıllar bir köşede kaderine terk edilmiştir. Peki yıllar sonra hat levhaları nasıl oldu da yeniden yerlerine asılabildi? Kim öncülük etti ve kimin yardımıyla levhalar yerine asıldı? Kazasker İzzet Efendi'nin Ayasofya'ya İslam'ın mührünü vurduğu meşhur levhalarının hikayesini araştırmacı yazar Murat Özer'in kaleme aldığı ve Kuveyt Türk Kültür Yayınları'ndan çıkan Ayasofya'nın Nişanesi Kazasker Mustafa İzzet eserinin sayfalarını aralayarak birlikte keşfedelim. Ayasofya Camii, kılıç hakkı olarak tarihte önemli bir yere sahiptir. İslam mimarisiyle alakalandırılabilecek en önemli unsurları ise hiç şüphesiz tezyinatıdır. Fetihten itibaren İslam sanatları zevkine uygun bir şekilde tezyin edilen Ayasofya'da sanat tarihi açısından pek alışık olmadığımız biçimde yapının önceki kullanımına dair dini unsurları görmek mümkündür. Arşiv belgelerine göre uzun yıllar bakıma alınmamış bu yorgun binanın can bulması için Sultan Abdülmecit tarafından 3 Mart 1847 tarihinde bir emir verilir. Bu yenileme çalışmasını bizim için önemli kılan Kazasker Mustafa İzzet Efendi'nin cami için tasarladığı eşsiz hat levhalarıdır. Ayasofya Camii'nin kubbesinde bulunan Nur Suresi istifiyle 6 adet Hulefai Raşid'in ve Hasaneyn Efendilerimizin isimlerinin yazılı olduğu levhalar, yazıldığı tarihten günümüze ulaşan eşsiz sanat eserleridir. Bu hat levhalardan daha büyük çaplı bir yazı yazılmadığından dolayı halen dünyanın en büyük hat eserleri olarak kabul edilmekteler. Kazasker Mustafa İzzet Efendi ve talebelerinin caminin içinde özel olarak tasarladığı 7,5 metre çapındaki levhalar, ıhlamur ağacından ahşap yapıların üzerine uygulandı. Levhalar hazırlanırken herhangi bir teknolojik imkanla büyütülmeleri mümkün olmadığından Mustafa İzzet Efendi önce yazıları normal ölçülerde yazmış, daha sonra eski bir usul olan kareleme tekniğiyle büyütmüştür. Bugün yaklaşık 170 yaşında olan bu sanat harikaları yakın siyasi tarihimizde çalkantılı dönemlerin bir simgesi haline dönüşmüştür.
24 Kasım 1934 tarihinde Bakanlar Kurulu'nun aldığı kararla Ayasofya müzeye çevrilir ve içerideki İslami tezyinatlardan arındırılması için harekete geçilir. Bunun en güçlü delili ise müze kararı sonrası ilk olarak Mustafa İzzet Efendi'nin levhalarının yerlerinden indirilmesinin istenmesidir. Dünya sanat tarihinin belki de en büyük ayıbı sayılabilecek bu teklife dönemin bürokrasisi destek verince levhalar yerinden indirilir. Kazasker Mustafa İzzet Efendi'nin levhalarının yere indirildikten sonraki hikayesi de oldukça ilginçtir. Levhalar Ayasofya'nın kapılarından büyük olduğu için dışarı çıkarılamaz. Yerine monte edilmeyince de uzun yıllar bir kenarda kaderlerine terk edilir. 1949 yılına gelindiğinde bu eşsiz sanat eserleri için ilk teşebbüste bulunan İbnül Emin Mahmut Kemal İnal olur ve dönemin müze müdürü Muzaffer Ramazanoğlu'yla hat levhalarının yeniden yerine asılması konusunda müzakere eder. Bir Osmanlı münevveri olan İbnül Emin Mahmut Kemal İnal, konuyu ünlü mimar Ekrem Hakkı Ayverdi ile de mütalaa eder. Ardından gerekli bütçenin tedariki için çalışmalara başlanır. Havasızlıktan ciddi şekilde deforme olmuş bu eşsiz yazılar, hiçbir devlet katkısı olmadan hayırseverlerin yardımlarıyla tamir ettirilerek 28 Ocak 1949 tarihinde ait olduğu yere asılır. Ayasofya'nın alameti şahanesi olan ve dünya sanat tarihine adını altın harflerle yazdıran bu eşsiz sanat eserleri, yapıldığı ve yerlerine yerleştirildiği andan itibaren Ayasofya Camii'nin misafirlerini şerefle karşılamaktadır. 2000'li yıllarda Ayasofya'da başlatılan son restorasyonda görev alan Yunan uzmanların levhaların kaldırılması gerektiği düşüncelerini açıkça beyan etmeleri ibret alınacak bir sanat tarihi düşüncesi olarak hafızalarda yerini almıştır. Ne mutlu ki bütün bu talihsiz günlerin ardından Danıştay 10. Dairesi Ayasofya'nın müzeye dönüştürülmesine dair Bakanlar Kurulu kararını 10 Temmuz 2020 tarihinde iptal etmiş ve yapı aslına rücu etmiştir. 24 Temmuz 2020 Cuma günü kılınan Cuma namazıyla Ayasofya tekrar ibadete açılmıştır. Ayasofya Camii, Kazasker Mustafa İzzet Efendi'nin sanat harikası hat levhalarıyla cemaatini ağırlamakta, secdeye varan alınları selamlamaktadır. Hatlarıyla Ayasofya'ya adeta İslam'ın mührünü vuran Büyük Hattat Mustafa İzzet Efendi'yi rahmetle yad ediyoruz. Ruhu şad olsun.